Değerli dostlar merhaba. Bugün Migros'ta balık fiyatlarını araştıracağım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Kolay gelsin arkadaşlar.
Küçük yengeçler var.
Kaya levreği dört yüz otuz dokuz nokta doksan lira. Alabalık iki yüz altmış dokuz doksan.
Barbun.
Barbunlar iki yüz doksan dokuz doksan. Mercan iki yüz altmış dokuz doksan. İstavrit iki yüz otuz dokuz doksan. Jumbo karidesler sekiz yüz kırk dokuz doksan. Levrek dört yüz altmış dokuz doksan. Norveç somonu var beş yüz doksan dokuz doksan. Küçük karidesler var dört yüz doksan dokuz, dört yüz kırk dokuz doksan. Çipra var üç yüz doksan dokuz doksan. Palamut var yüz altmış dokuz doksan. Levrek üç yüz elli dokuz doksan arkadaşlar. Fiyatlar böyle şimdilik.
Başkanım.